Arkadaşlar yine aynı bir şekilde ve bu sefer bu sefer kovana gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, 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 orada değil.
Şuradaydı değil mi kovan? Nerede kovan? Şura mı?
Ama ilk önce birleştirmemiz lazım.
Tamam, bir birleştirelim. Hemen.
Senin yerine geçeceğimiz için. Arkadaşlar bu arada genelde Miraç telefonunda e, şey yapmış. Ben de o sırada kodu giyeyim. Genelde şey yapmış. Dur şimdi anlatayım. Kodu girerken ben hiç anlatamadım. Şey e, <clears throat> genelde Miraç on dört tane yapmış telefonda. Ama bilgisayarında yirmi iki ayı şey kurtarmış. Ve bu arada ne?
Kendi açık mıydı bu arada?
Hayır, bende açık değildi.
Hayır hayır, kendi telefonunda.
Evet işte bende açık değildi arkadaşlar. Kendi telefonumda açık değildi ama Miraç'ınkisinde de açık değil. Miraç'ın telefonunda da açık değil.
Ve geldik.
Arkadaşlar bir sonraki videoda ne yapalım?
Tüm ayıları bulalım.
Aa, aa düşeceğim, düşeceğim.
Ha.
Ama bu arada kovana gidemiyoruz ki.
Ne? Aa.
Arkadaşlar kovana gidemiyoruz. Bu arada altın ayıyı alabiliriz. Altın ayı parkuru var.
Son yere girmeyin.
Altın ayı parkuru var arkadaşlar.
Niye buraya girmeyin diyor?
Ben de bilmiyorum. Kerim'in ikisinde de öyle var. Çünkü orada ayı mayı yok. Eyvah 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 eyvah.
Ne?
Öldüm ve en baştan başlamak zorunda kaldım.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar zaten ekranımdan da görüyorsunuzdur.
Bir dakika, bir şeye bakacağım arkadaşlar.
Çıktın mı?
Çıkmadım. Arkada duruyor.
Hı?
Kanalımız bayağı abone oldu.
Allah Allah.
Neyse. Hı.
Bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar e,
İsmini unuttum. Bir dakika lan.
ayak kakan
Yok ya. Bizim şey kanal değil. Ee, <laughs> Süper Bear Adventure Kovan nasıl geçilir?
Süper Bey. Dur şuna bas. Bak bu da ilk defa oynuyor sanırım.
Bekle. İzliyorum. <laughs> E orada onlar da açık.
Hayır, birkaç gün bekliyorsun öyle açılıyor sanırım. Kerem'inkisi bence şu anlık açık değildir. Ay açıktır. Ben bilmiyorum.
Ben uyudum uyudum. Şika da uyudu. Arkadaşlar ekrandan da gördüğünüz üzere Şika ve ben uyudum. Da kendim de şöyle göstereyim. Sen de uyumuşsun.
Aa.
O da ağacın üstünde uyumuş.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Más si vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto, a mi cama. No me aguanto, no me aguanto, no
Ama ona bakmıyorum ki.
Lan aynen.
me aguanto. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.
Kocaman geldim.
Más si vienes a mi cama, a mi cama.
İnanmıyorum. Bu arada altın ayı parkurunu yapalım mı? Allah Allah, hayır hayır hayır. Altın ayı parkurunu aç.
Hayır, ben bunu nasıl gidiyorum?
Я сижу и все мечтаю.
Hey gamers.
Ben de istiyorum da işte dediğim gibi.
Hey gamers.
Birkaç gün sonra Baba, açılıyor.
Bakın gene Muhammed Alp girdi.
Tam şu merdivenin kaybolduğu acı, a, a, açıya doğru.
Uç oraya. Uç oraya. Şimdi yere vur kendini, öyle uçsaydın. Şimdi bak evet gençler bakın hop.
Ya da seviyedeki bütün ayıları
Oldu.
Tak buraya geldiniz.
kurtarmadığımız olabilir mi?
Nasıl taktiği buradayım?
Meowl or Tung Tung? Which one do I take? Meowl or Tung Tung?
Arkadaşlar şimdi
Meowl or Tung Tung?
Meow.
şimdi
Meowl or
Meow.
gördünüz mü?
Meowl or Tung Tung? Which one do I take?
Tung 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 sahur.
Kırmızı bir tane şey var.
I'm definitely taking the Tung Tung Sahur.
Hatta durun. Şu şekilde yapalım. Şöyle kırmızı bir tane buton var. O butona bastığımızda ne oluyor diye merak edenler olmuş. Hı. Herkes biliyordur bu butonu. Bak bu buton ne işe yarıyor sence?
Ne işe yarıyor fotoğraf? Ne işe yarıyor?
Ne biliyor musun? Buna basınca altın ayı he- heykeli parkuru geliyor. Parkur yapmaya çalışıyorsun ama ya, imkansız gibi bir şey.
Milletin kovan videosu kaç milyon izleniyor be.
Gel bak şimdi.
Neden kapalı bu ya?
Şey yapalım mı? Hadi ona gidelim.
Hadi gidelim.
Oradan mı gideceğim?
Nereden gidiliyor?
Birisi ikimizden birisi aktif edecek. Yani o butona basacak.
Sen.
Ama nasıl basacağımı bilmiyorum. Aslında biliyorum da.
Nerede? Nerede peki?
Kırmızı buton var. Ya şeye git. Bak şuraya bak, gördün mü?
Aa gördüm.
Ağacın üstünden zıpla, onu aktif et. Ama <laughs>
Dur dur ya.
Allah. Hadi hadi hadi. Canım sıkıldı. Şunu açayım. Canım hiç sıkılmayacak. Dur.
Çıldıracak gibiyim <laughs> vallahi ya.
Ve videolarda o kadar basit açıyorlar ki. Ben izliyorum onlarla ilgili video var. Ama yine de
Ya.
aktifleştirdim.
Bu ne? Ne yapayım?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere en zor parkurlardan birisi olabilir.
Biz niye bur- buraya geldik?
Ben de bilmiyorum.
Bu ne?
Hayır hayır ya.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Yok. Ben düştüm.
Sen aldın mı? Sonunda altın ayı mı var?
Hı hı, en sonunda altın ayı var. Ve sen oraya nasıl geldin? Ben en baştan başladım, haberin olsun.
Buradan mı gidiyorduk? Nereden gideceğim? Eee!
En başa mı düştün?
Yok, en başa düşmedim. O kadar da değil.
<gasps> Ben yapamıyorum.
Sen evin oradasın.
Lütfen bana yardım eder misiniz?
Yapacaksın. Ben nasıl iki yerden oynuyorum?
Arkadaş. Ya sen oraya kadar nasıl geldin?
Daha önümüzde neler neler var. Bu bir şey mi ki? Ve, ve buradan
Böyle işte oynadığımız bölümleri almışlar. Böyle bir tane parkur yapmışlar. Ama dur, herhalde şuradan da çıkılabilir.
bunu ben ne kadar uçutturabilirim? Hatta uçabilirim mesela. Yok, uçmuyor. Oh, bu ne? Bir sürü küçük küçük tabelalar var.
Evet, sen orada mısın?
Ama şöyle gideceğim.
Ya ben ben en baş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Oh.
Bakar mısınız bir ya? O nerede, ben neredeyim?
Oh, geçiyorum.
O benden daha da iyi ya. Küçücük küçücük tabelalarda duruyor.
O Digi Pierre'i var şurada. Şurada.
Hı hı.
Evin üstüne çıktım. Tren. Tren.
Trene atla olsun. Orada dur, treni bekle. Ama neyse. Ne? Trenin üstüne atlamam lazım.
Niye bana böyle bir şey yaptın ki?
Neyse, Allah'tan benim olduğum yere geldin.
Ne bu şey? Of.
<laughs> Ben hala evdeyim.
Ya
Ev yapamıyorum ben.
ben evime geçtim şimdi. Burada da çok zor ya. Burayı sen yapamazsın. Burada da zıpladım. Neyse çok zor.
Arkadaşlar bence bunu biz hiç yapamayacağız. Bir videoda ayarlarız.
Bir videoda yaparız diye düşünüyorum.
Ben de. Çünkü yani bu hayat böyle.
Niye zıplatmıyor?
Şöyle yap. İki kez A'ya bas. Öyle zıplatıyor. Hayır hadi hadi hadi. Hayır. Bu benim için bir altın ayı.
Hani?
Buraya çıktım.
Altına buraya çıktım.
Öf. Dur. Burayı kapatma şeyi var mı? Burayı kapat, kapatma yeri.
Yok, kapatma zaten, ben bitiriyorum.
Tamam. Allah'tan sen oradasın.
Uçma hilesi aktif. Şurada. Buradan iki. Buradan bu eve. Bu bilgisayardan da daha zor.
Hayat şaşırtır hep zaten. Hayır, hayır.
Yine trene geldim. Trenin üstüne niye çıkacağım ki? Trenin üstüne.
Trenin üstüne çık şu topa. Ay, ya da buradan da olur. Fark etmez ama trenin üstünden <laughs> şu topa böyle böyle gidecek.
Şu topa mı? Atlaması çok zor.
Şunun üstüne çık daha da iyi olur da ben daha orada değilim.
Ben süreceğim.
Ya ama
Hayır, hayır. <gasps> Son saniye.
sen daha oradasın, ben neredeyim ya?
Şu eve geri atlayacağım. Çünkü yani trenin üstüne atlamam lazım. Arabalar kadar.
Öf, çok zor bu ama.
<gasps> Oyun korudu beni. Cidden.
Ben evi yaptım ama evden sonrası gelmiyor.
Hadi. Allah kahretsin.
Evden sonrası gelmiyor benimkisine.
Bu, top, bu toplar uçuruyor mu?
Ah, ah çok şükür. Ne?
Toplar uçuruyor mu biraz?
Hayır.
E o zaman toplar uçurmuyorsa biz üsttekine nasıl gideceğiz?
Hah, Allah'tan buraya geldim.
Ha, tamam çok düşmemiş.
Hadi hadi. Oh. Oh, buraya gelmeyi başardım arkadaşlar. Çok güzel başarmışım. Mükemmel başarmış.
Şuraya geldin. Ama orada G G'si.
Şaka mı?
<laughs> Ben de düştüm. Ay neyse. Gelmeyi başarıyorsun en azından. O da bir...
En azından.
Yani o da bir şey.
En azından. En azından, en azından.
O da bir şey ya. Onu yapamayanlar da var. Ben ne yaptım?
Allah.
Trenin önüne atladım.
Bu arada bu arada altın ayı heykelimiz tam nerede olacak biliyor musun?
<gasps> Yaptım.
Tam şurada belirecek.
Bitiriyorum, bitiriyorum, bitiriyorum. Hadi, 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 hadi.
Sen
E ben buradan oraya nasıl atlayacağım? Yo, atlanıyormuş gayet de.
oh.
Bayağı yukarıdayım.
Hayır ya. Öf, hadi. Seni ben bırakmam ki. Öf hadi ya. Beni ne çok uğraştırdın. Hadi gel. Şimdi. Öf hadi.
Ah. Geri gideceğim ya.
Hadi ama bunu ne yapayım o zaman? Ne yapayım o zaman?
Çok zor.
Ah buna yapınca mı olmuş? Şişe bununla mı gerçektenmiş?
Melike, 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 Melike.
<gasps>
Geçtim. Çok güzel. Şuradaki topa gideceğim.
Oh arkadaşlar buraya gelmeye başardım.
Sonunda. Tabelalara geliyorsun yavaş yavaş. Ben seni görebiliyorum şu an. Buradan böyle atlayacağım.
Oh, Allah'tan burada durdum. Oh.
Çöl. Bu ne?
Piramit şuraya girecek.
Ee, buradan. Ha. Eve. Evden buraya.
Sen
Bu ne?
tebrik ederim.
Bu ne zaten?
Eyvah ya.
Yandık.
Aa bir dakika lan. Aa Melike baksana. Buradan zıplıyorum. Deneyeceğim bir dakika.
Hayır.
İkimizin de tüm başarıları gitti.
Bu birazcık kastı ya. Böyle birazcık donuyor. Keşke gelmez olaydık arkadaşlar ya. Hmm, buradan sonrası basit zaten de.
Arkadaşlar ben oraya geçmesine bir daha giderim geçerim de yani. Çok küçük Lego parçaları var.
Evet.
Kaçıncı dakikadayız Melike?
Allah bak.
on altı. Tamam.
Hayır ya.
Sende bir gelişme var. Buraya gelebiliyorsun.
Ah. Evet.
Ben oraya gelemiyorum.
Evet hadi. Hadi ho ho.
<laughs> Allah Allah.
Az önce sen gelebiliyordun ya.
Bu ev çok gıcık ya. Koca ev senin.
Hayır hayır.
Hı. Düştüm mü?
Sen oraya geldin, ben buraya geldim. Arkadaşlar bu nasıl bir iş ya?
Neyse geçeceğim ben yine.
Ben geçemeyeceğim. Hep bir yerde kalıyorum ama olmuyor.
Acaba ne kadar vardı benim bitirmeme ya? Çok da yok. Yani bayağı vardı bence. Çünkü daha neredeydim yani.
Ya da direkt şelale bizi çekse.
Dene. Şelale bizi çekmez ama.
Şelale bizi indirir. Yok olmuyor. Boşu boşuna denedim ya.
Oh. Hı. Ne oluyor ya? Ekran döndü. Ah, oğlum ciddi ekran.
Çok korkunç. Çok. Bu oyundan korkuyorum.
Ama bu arada bu kadar da şey olmaz yani. Dur bir dakika, şunu alacağım. Kaç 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 kaç.
<laughs> Çıldıracağım.
Şimdi arkadaşlar bakın.
En aşağıya düştüm. Altın ayıyı nereden bulayım? Kupa mı veriyor, çocuk mu veriyor? Yani
Altın ayı veriyor bildiğin.
altın ayı veriyor derken nasıl yani?
Yani büyük bir tane altın ayı çıkacak. Neyse gelirse.
Ben sanıyorum ayı verecek bize.
Yok yok.
E, o zaman oynamayalım. Niye oynuyoruz?
Altın ayı gelirse ne olacak biliyor musun?
Hı.
Ee, altın ayı he- heykellerini kurtarabileceğiz. Yani şey yapacağız. Böyle süre var. O süreye kadar bütün yerlerdeki ayıları kurtaracağız. Ama süreli olacak bu sefer. Ama altın ayı he- heykelleri gelecek bu sefer.
Eğlencesine yapıyorum. Yoksa ben ayı vermese.
Ama arkadaşlar bunu başka bir videoda yapalım bence. Çok zor.
Evet, bence bilmiyorum arkadaşlar.
Çünkü yapıyorsun sen. Ben ben ya uğraşıyorum uğraşıyorum. Şurada tekrardan yere düşüyorum. Hay.
Bayağı yapıyorum ben de. Daha demin şuradan şuradan düştüm aşağı.
Yani
Kendimi bilgisayarı kırmamak için zor tuttum. Hadi. Hadi.
Ne oluyor ya?
Bir şey olmuyor anne. Sinir oldum.
Yok ya, bunu boş verelim. Hadi ben bunu aktifleştirmiyorum. Canım çok sıkıldı çünkü gidemiyorum. Gidemediğim için bu oyunu hemen aktifleştirdim.
Ah diye haştı bana haştı. Kovana gitmek için altın ayı mı almamız gerekiyor acaba?
Aa, o da olabilir.
Ya bir kere de bak kaçıncı kere denedim.
Hadi gel saklambaç oynayalım. Kim yumuyor?